Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika bir İstanbul sabahından sizleri selamlıyorum. Türkçe Dinleyelim, Türkçe Konuşalım podcast programımın B1 seviyesinin 11. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Yepyeni bir soruyla karşınızdayım. Mutluluk sizce nedir? Hiç düşündünüz mü? Düşünün bakalım. Sizi bu hayatta en çok ne mutlu eder? Bence mutluluk insanın kendini huzurlu hissetmesidir. Hayattan keyif almasıdır, hayallerini gerçekleştirmesidir. Bazen bir bardak sıcak çikolatayla, bazen sürpriz alınan bir hediyeyle, bazen de çok özlediğimiz bir insanı görmekle dünyanın en mutlu insanı oluruz. Küçük bir çocuğa mutluluk ne diye sorsak, belki kırmızı bir bisiklet der, sokakta yaşayan insana sorsak, sıcacık bir ev, sıcakta çalışıp susamış bir insana sorsak, buz gibi soğuk su, hasta bir insana sorsak, sağlıklı bir vücuda sahip olmak diyebilir. Yani mutluluk, kişiden kişiye farklılık gösteren bir duygu durumudur. Kişinin kendini iyi hissetmesidir. İnsanlar mutlu olurlarsa gülümser, neşeli olur, pozitif düşünürler. Pozitif düşününce hayat güzelleşir, çiçek açar, meyve verir. Fakat hepimizin duygu durumu zaman zaman değişebilir. Maalesef ki her zaman mutlu olamıyoruz. Mutsuzluk da bu hayatın bir parçası. Peki sizi en çok ne mutsuz eder? Hayatınızda ne olursa mutsuz olursunuz? Stresli bir iş hayatı, aile veya arkadaş problemleri, romantik ilişkiler, ekonomik problemler, gelecek kaygısı. Herhangi bir sebepten dolayı kişi kendini kötü hissederse mutsuz olmaya başlar, öyle değil mi? Eğer bir insan mutsuzsa yaprak gibi sararıp solar. İşlerine odaklanamaz. Ailesiyle ve arkadaşlarıyla görüşmek istemez. Negatif düşünür, kötü alışkanlıklar edinebilir. Belki de sağlığını bile kaybedebilir. Fakat şunu unutmamalıyız ki mutluluk ve mutsuzluk duygusu insanlar için vardır. Önemli olan insanın tecrübelerinden bir şeyler öğrenmesidir. Stresli durumlarla başa çıkmayı öğrenmek, olumsuz olaylara karşı güçlü olmak ve pozitif bakış açısına sahip olmak hayatımız için çok önemlidir.
Mutluluk ve mutsuzluğu yaşamak kaçınılmaz bir gerçektir. Eğer bu iki duygu durumunuzu iyi anlarsanız hayatınızı çok daha iyi yönetirsiniz. Böylece hayatı daha kaliteli ve güzel yaşayabilirsiniz. Moraliniz bozulursa kendinize ne iyi gelecek bunu bilirsiniz. Yani sonuç olarak mutluluk ve mutsuzluk durumları kişiseldir ve herkes için farklıdır. Her iki durumda bize birçok şey öğretir. Umarım her zaman mutlu tecrübeleriniz olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.